Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi 2025-2026 yılında piyasada olacak olan AYT soru bankamızı çözmeye başlayacağız. İlk önce kitapta ilk konuyu bir tanıtırsak diğerlerinde bununla beraber aynı olduğunu ortaya çıkartabiliriz. Şimdi kitabımızda konular tek tek kazanım kazanım ayrılmış şekilde her kazanımın altında bazen 3 bazen 4 soruyla beraber o kazanımı sindirmeniz açısından önemli olan kısımlarını ortanın altında çok zor olmayan sorularla beraber ilk önce eğitici bir kısımla beraber burada anlatacağız. Sadece kitap kurs üzerinde kursu yazdığı için çok fazla bir şekilde soru geldi. Onu hemen söyleyelim. Kurslar için mi? Hayır. Video ders kitabı mı? Hayır. Soru bankası mı? Hayır. Bu kitap gençler hem bir AYT soru bankası hem bir video ders kitabı hem de kursların çok rahat bir şekilde öğretmenlerimizin kullanacağı bir kitap haline getirildi ve kazanım kazanım irdelendi. Kazanımlar her biri başlıkla beraber değerlendirildi. O başlıklarla ilgili sorular hemen alt tarafında var. Bu kazanımlar bittikten sonra da artık öğrencilerimize kurslarda bu kitabı kullanan hocalarımız için öğrencilere verilen ödevler kısmına geldiğimizde işte görsel içeren sorular, işte hemen arkasına karma testler, karma testinde arkasına ortanın üstü sayılabilecek her konuyla ilgili bir ya da iki test olmak üzere ezber bozan sorular koyduk. Bu kitabı baştan aşağı ben çözeceğim ama ilk önce çözerken de şunun değerlendirmesini her zaman yapacağız gençler. Bu kitapta şöyle bir şey söyleyelim. O kazanımların her birinin konu anlatımını sizlere vereceğiz. Neden? Çünkü ilk önce konuyu bir anlamamız gerekiyor. Ondan sonra sorularını bir geçmemiz gerekiyor. Yani o kazanım bana neyi ifade ediyor? Bunu çok net bir şekilde belirtmemiz gerekecek. Evet, kitabımız bu şekilde oluşuyor. Hemen arkasından tabii diğer konularda gelmekte. Şimdi geniş bir tanıtım videosu çekeceğim. Kitap şöyle söyleyeyim gençler. Anca bitti ve baskıya vereceğiz. Kitabın tüm video çözümleri hem YouTube kanalında hem de acil video çözüm uygulamasında en geç Eylül ayının ilk haftası, yani bütün öğrencilerimizin esas döneme başladıkları hafta komple tyt, ayt ve geometri kitaplarımız bitmiş olacak. Aynı zamanda kitaplarımızın PDF çözümlerini de acil matematik sayfasına PDF çözümleri kısmına yüklemesini yapacağız.
Geometri kitabımız baskıya girdi. Bayram sonu büyük ihtimalle raflarda olur. Belki de oldu. Bayram olduğu için çok haber alamıyoruz. Ama AYT ve TYT kitaplarımız bayram sonunda baskıya girecek. O da en geç 15-20 gün içerisinde raflardaki yerini alacaktır diyoruz. Şimdi dediğimiz gibi kazanım kazanım gideceğiz. Sakin gideceğiz. Sakin sakin konuşacağız. Bir şeylerin ne olduğunu anlayarak konuşacağız. O yüzden böyle kitap çözümünü şöyle algılamayın. Harala hurula bir çözüm olmayacak. Hepsini irdelemeye çalışacağız. Evet, kitap yazarından çözümler olacak. Evet, kitapla ilgili bir sorunuz olduğu zaman direkt yazar olarak bana istediğinizi sorabilirsiniz. Hem yorumlarda hem de acil öğrenci WhatsApp gruplarımız var biliyorsunuz. O gruplarda da bize istediğinizi sorabilirsiniz gençler. Rahat olacağız, sakin olacağız. Ciddi bir şekilde bir izlenim yapmaya çalışacağız. Çünkü bunu hep söylüyorum. Ciddi ders anlatmayı seven bir öğretmenim. Belki kötü, belki iyi bilmiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum. Matematik kimsenin oyun alanı değil gençler. Şimdi vakit kaybetmeden haydi birinci kısımdan, birinci kazanımdan başlayalım. Polinom olma şartı. Şimdi gençler bir ifadede dedim ki bir px polinomu mevcut. Şimdi bu px polinomunu ben yazdığımdaki polinomun çok terimli olduğunu biliyoruz. A n x üzeri n, işte a n eksi 1 x üzeri n eksi 1 şekliyle giden bir polinom yazmaya çalışıyorum. Şimdi ben bu polinomu yazdığımda diyorum ki bu ifadenin polinom olabilmesi için gerekli şart ne? Şimdi polinom olabilmesi için gerekli şart şu. Bir kere bu a n, a n eksi 1 ifadelerinin yani katsayılarının kesinlikle bir reel sayı olması gerekiyor. Hemen dedim ki a n, a n eksi 1 gibi ifadelerin yani katsayıların ne olması gerekiyormuş? Bir reel sayı olması gerekiyor. X bir değişken, o polinom ifadesini polinom fonksiyon yapan aslında bir ifadedir. Normalde polinomlarla polinom fonksiyonlar çok farklı şeylerdir ama bizim ülkemizde polinom fonksiyon olarak adlandıralım, hiçbir problem yok. Yani en azından sıkıntı yaşamayacağız gençler. Bu x'in üzerindeki n, n-1 gibi ifadelerin de kesinlikle bir doğal sayı olması gerekiyor. Yani eğer ifade bir rasyonel sayıysa, ifade negatif bir tam sayıysa bu ifade bir polinom belirtmeyecek diyorum. Şimdi polinom madem bu. Ne dedik? Katsayılar reel olacak, x'in üzerindeki ifadeler doğal sayı olacaktır dedik. Şimdi ifadelerinden hangisi polinom değildir diyor. Şimdi birinci ifadeye baktığımda katsayının 1 bölü 5 ve 3 olduğunu, x'in üzerindeki ifadenin 4 yani bir doğal sayı olduğunu bildiğimden birinci maddemin hani birinci sorumun ilk maddesi bir polinomdur. İkinciye geldiğimde şurada 3x ifadesi var. Peki ben bunu dışarıya Kök 3 olması bir sıkıntı değil çünkü köklü bir ifade reel bir sayı olduğu için katsayının olduğu yerde reel bir ifade yapabilir. Ama x'in üzerindeki ifade kökten dışarı çıktığında 1 bölü 2 olarak dışarıya çıkacağı için bu ifade bir polinom belirtmez. Diğer ifadeye geldiğimde x üzeri 6 demiş, kök 2, hiçbir problem yok. X'in üzerindeki ifade bir doğal sayı. X üzeri 6'nın önündeki katsayı 1 bölü kök 2. Bir reel sayı mı? Evet, bir reel sayı. O yüzden ifadem bir polinom belirtir. Dördüncü ifademe baktığımda x üzeri 4 ifadesi hiçbir sıkıntı yok. Çünkü x'in üzerindeki ifadenin ben bir doğal sayı olduğunu biliyorum. Bu ifadem de bir polinom. Son 5. maddeme baktığımda kök 5 x kare diyor. X'in üzerindeki ifade bir doğal sayı mı? Evet. X karenin önündeki katsayı bir reel sayı mı? Evet. O yüzden 5. ifademin de polinom olduğunu biliyorum. Bu ifade içerisinde polinom olmayan bir tek seçeneğin ikinci seçenek olduğunu, buna göre de birinci sorumuzun cevabının A seçeneği olduğunu gördük. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki ifadesi bir polinom belirttiğine göre n'in tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi katsayılara baktım. 2 var, 5 var ve eksi 4 var. Hiçbir sıkıntı yok. Bir reel sayı. Ne demiştik? X'in üzerindeki ifadenin bir doğal sayı olması gerekiyordu. O zaman dedim ki ben bu ifadede n eksi 3 ifadesi büyük eşittir 0. Yani n ifadesi büyük eşittir 3 olmalı bu cepte. 7 eksi n ifadesi büyük eşittir 0. 7 büyük eşittir n olmalı, bu da cepte. Şimdi n sayısı neymiş? 3'e eşit ve 3'ten büyük. N sayısı neymiş? 7'ye eşit ve 7'den küçük. Hemen dedim ki 3, 4, 5, 6 ve 7 doğal sayılarını alacaktır diyorum. Şimdi bunların toplamlarını bana sormuş. 3, 4 daha 7, 7 daha 14, 6 daha 20, 5 daha 25. Yani ikinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, şimdi hemen üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki 12 bölü A artı 1 ve A eksi 2. Öncelikle ne biliyorum? Kesinlikle A eksi 2 ifadesi büyük eşittir 0. Yani A büyük eşittir 2 olmalı. Ama yetmiyor. Neden? O A'nın yerine koyacağın sayılar da şuraya uyum sağlamalı. Yani 12 bölü A artı 1 ifadesi dediğimizde bunun kesinlikle bir doğal sayı olması gerekiyor. Yani 12'ye bölünen bir sayı olması gerekiyor. Şimdi 12'ye bölünen sayılara baktığımda kimler bölünür? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12 bölündü. Şimdi A artı 1'in 1 olması için A 0 olacak. Öyle bir değerim yok.
Değil mi? Şimdi A artı 1 ifadesi 1 olacağı için A ne olacak? 0. Peki A artı 1 ifadesi 2 olması için A ne olacak? 1 olacak. Öyle bir değerim de yok. A artı 1 ifadesi 3 olması için A ne olacak? 2 olacak. Tamam bak buradan başlıyor. Yani şu 3 değerini aldığı andan itibaren başlıyor. Demek ki kaç tane değer alabilirmiş gençler burada? 4 tane değer alabilirmiş. Çünkü oraya da uyum sağlatmam gerekiyor. Üçüncü sorumuzun cevabı ne oldu? B seçeneği oldu. Şimdi hemen dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki A, B, C gerçel sayılar olmak üzere. Şimdi x'in üzerindeki ifadelere baktığımızda gençler neler var? İlk başta diyorum ki A artı B artı 3 ifadesi büyük eşittir 0. Yani buna göre A artı B ifadesi ne olmalı? Büyük eşittir eksi 3 olmalı. Değil mi? Büyük eşittir 0 çünkü bir doğal sayı olacak. Hemen geldim diğerine, B artı C eksi 6 büyük eşittir 0 olmalı. Yani buna göre B artı C büyük eşittir 6 olmalı dedim. Hemen geldim diğerine, A artı C eksi 10 büyük eşittir 0 olmalı. A artı C ifadesi büyük eşittir 10 olmalı dedim. Şimdi bana diyor ki A artı B artı C toplamı. Şimdi gençler ben bu sağ tarafa bir toplayayım. Topladığımda ne gelecek? 2A artı 2B artı 2C ifadesi gelecek. Toplamları da 16 eksi 3'ten ne olacak gençler? 13 olacak. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde, yani daha doğrusu 2 parantezine aldığımda A artı B artı C büyük eşittir 13. Buna göre diyorum ki A artı B artı C ifadesi büyük eşittir 6,5 olmalı. Ama bana tam sayı diyor. Hemen şunu diyorum. 6,5'tan büyük en küçük tam sayım nedir? 7'dir. O yüzden dördüncü sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet gençler, bunu bitirdik. Şunu düşünüyorum. Oynatma listesine kazanım kazanım yükleyelim. Hem daha açık olsun hem daha net bir şekilde olsun. O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki kazanımda görüşmek üzere.